Sami Paşazade Sezai. Tanzimat dönemi yazarlarından olan Sami Paşazade Sezai, edebiyatımızda modern kısa hikaye türünün kurucusu olarak kabul edilir. Kısa hikayelerinde realist Fransız edebiyatının önemli etkisi vardır. Alphonse Daudet'den esinlenerek yazdığı kısa öykülerle batılı anlamda ilk gerçekçi ürünleri vermiştir. İlk eseri Namık Kemal'in etkisi altında kalarak yazdığı Şir adlı tiyatro oyunu olan yazar, konularını yerli hayattan ve küçük olaylardan seçer. Sanatçının eserlerinde sanat için sanat anlayışı hakimdir. Yazar, Doğu ve Batı kültürüyle romantizm ve realizmi birleştirmeyi başarmıştır. Hikaye türünde verdiği örneklerle Servet-i Fünunculara örnek olmuştur. Kafkasya'dan esir olarak getirilen Güzel Dilber'in hüzünlü hikayesi, Sergüzeşt. Sami Paşazade Sezai'nin tek romanı olan kitap, edebiyatımızda bütünüyle kölelik ve esaret sistemini eleştiren ilk romandır. Türk edebiyatının ilk gerçekçi romanı kabul edilir. Baştan geçen şeyler ya da serüven anlamına gelen Sergüzeş'te, Tanzimat dönemi düşünce sisteminin kölelik ve cariyelik sistemine yönelttiği eleştiriler yer alır.
O içinde büyüdüğüm evin bahçesindeki ağaçları bile özledim. Orada bir gül ağacı ayrıldıktan sonra anlıyorum ki benim arkadaşımmış. O odalar, o çehreler, o köşeler bütün çocukluğumun anılarıymış. Şimdi hiç bilmediğin bir adama, hiç tanımadığın bir eve satılmak.
Esir Dilber, köle olarak getirildiği İstanbul'da satıldığı ilk evde baskı ve zulüm görür. Kaçma teşebbüsü olumsuz sonuçlanan Dilber'in hayatı, sahiplerinin İstanbul dışına çıkan tayinleri ve onu tekrar esirciye satmalarıyla değişir. Esirci tarafından bu kez Asaf Paşa konağına satılan Dilber, orada paşanın oğlu ressam Celal Bey'i sever. Karşılıklı olan bu aşk zamanla fark edilir. Asilzade olan oğlunun bir köleyle ilişkisini öğrenen anne Zehra Hanımsa bu ilişkiye şiddetle karşı çıkar ve Dilber'i tekrar esirciye satar. Sonrasında Celal Bey ve Dilber için dayanılmaz acılar peş peşe gelir.
Zehra Hanım, insanlığından bile kuşkulandığı bir varlığı, bütün toplumun hiçbir hakka layık görmediği bir esiri, oğlunun böyle kendisinden geçecek derecede sevilmeye ve tapılmaya değer bulmasını bir türlü aklına sığdıramıyordu. Bu nasıl olurdu? Koskoca bir paşanın oğlu bir halayık parçasına nasıl aşık olabilirdi? Hele o aşağılık esir kendisini bu kadar zengin, bu kadar yüksek bir gencin aşkına nasıl layık görebilirdi?
Dilber'in satılması Celal Bey'i çılgına çevirir. Her yerde Dilber'i arar. Dilberse sonu Mısır'da bitecek bir serüvene doğru yol almaktadır. Mısır'da zengin bir konağa satılan Dilber, orada hep Celal Bey ve aşkıyla avunur. Mutsuzdur. Bir gün kendisine umutsuz bir aşkla bağlanan ve onun mutsuzluğuna dayanamayan harem ağası Cevher tarafından konaktan kaçırılır. Kaçarken harem ağası Cevher'in ölümü, tekrar konağa ve eski mutsuzluklarına dönmek istemeyen Dilber'i Nil Nehri'nin sularına çeker. Nil Nehri Dilber'i kucaklar ve götürür. O, hep özlediği özgürlüğüne. 1860'ta İstanbul'da doğan yazar, özel öğrenim gördü. 20'li yaşlarına kadar resmi bir görev almayıp edebiyat konusunda kendisini geliştirdi. Londra elçiliğindeki görevi sırasında İngiliz ve Fransız edebiyatlarıyla yakından ilgilendi. İkinci Abdülhamit döneminde yayınlanan kitabı Sergüzeşt nedeniyle göz hapsinde tutulduğunu düşünerek Paris'e kaçan yazar, Meşrutiyet'in ilanına değin orada kaldı. Sonrasında Madrid Büyükelçiliğine atanan Sami Paşazade Sezai, Birinci Dünya Savaşı başlayınca İsviçre'ye geçti. 1921'de emekli olarak İstanbul'a döndü. 1936 yılında hayata gözlerini yuman yazarın eserlerinden bazıları şunlardır: Sergüzeşt, Küçük Şeyler, Şir, Mantemeden, Rumuzul Edep, İclal.